Merhabalar efendim. Sıradaki skecimizin ismi Boşansak da mı saklasak? Tamam, süper. <laughs> İsimler reaksiyonu aldık.
İsimle aldı gerçekten. Çok güzel isimmiş hakikaten.
Evet.
Kimin skeci, kim buldu ismi?
Cemile, Hilmi ve Beste birlikte yazdılar abi.
İsmi kim bulmuş acaba?
Hiçbir fikrim yok ama büyük olasılıkla beraber bulmuşlardır.
Çok güzel.
Boşanma arifesinde olan 6 çocuklu bir ailenin hikayesini izleyeceğiz şimdi. 6 çocuklu bir aile. Efendim, boşansak da mı saklasak geliyor. Hilmi, Beste ve Cemile birlikte yazdılar. İyi eğlenceler, iyi seyirler.
Çocuklara bugün mü söyleyeceğiz boşanacağımızı?
Ay evet söyleyelim bitsin artık, gitsin çıksın aradan.
Bence de.
Aa, ilk defa benimle aynı fikirdesin.
Konu boşanma olunca bir cezbetti beni. Şu tipe bak Allah'ını seversen ya. İyi ki seninle boşanma kararı almışım, şu tipe bak.
Sus. Konuşma. Ay geldiler. Hemen açmasam mı?
Aman aç ya, ne kadar yaygara koparabilirler ki en fazla. Aç.
Tamam açıyorum tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldin Ahmet, hoş geldin Mehmet, hoş geldin Gökhan, hoş geldin Göksun, hoş geldin Efsun, hoş geldin Dursun. Lan bir dursun artık.
İzle şimdi. Hoş geldiniz çocuklar.
Aa, bu benim niye aklıma gelmedi ya? Çocuklar da geç işte. <laughs> Ben de şey yaptım.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk baba. Hoş bulduk baba. Hoş bulduk baba.
Tamam, hoş buldunuz. Tamam. Hoş buldunuz ya.
Hadi gidin elinizi yüzünüzü yıkayın. Koşun, babanız bir şey söyleyecek.
Ya biz bu sonucu neden yaptık Allah'ını seversen? Gerçekten ben bu çocuklardan korkuyorum ya. Bunlar var ya birleşip bizi döverler ha.
İşte böyle. Hem korkanın çocuğu olmaz derler.
Sence olmamış mı? Sence olmamış mı? Ayrıca biz demirden korksak trene binmezdik.
İyi tamam, onlar gelince sen gir konuya.
Ben neden giriyormuşum konuya ya? Biz buna beraber karar vermedik mi?
Tamam söyle işte, beraber söyleyelim tamam.
Ya tamam şey yap, sen söyle. Biz babanızla konuştuk, buna karar verdik de.
Tamam bunu yapacağız deriz tamam.
He tamam bunu yapacağız diyelim ya.
Ya 6 tane çocuk neyinize yetmiyor, hala bir de çocuk yapacaklar ya.
Hayır hayır.
Allah Allah ya, biz bu odada 6 kişi kalıyoruz. 6 inatla böyle dolmuşta arkada yer var diyen dolmuş şoförü gibisiniz ya.
Hayır oğlum, yanlış anladınız.
Ya neyi yanlış anladınız? Biz tuvalet sırasında ne yaşıyoruz biliyor musunuz ya? Bu çocuğa her sıra geldiğinde tuvalet kağıdı bitiyor. Sıçamıyor bu. Haline bak. Şuna bir bak.
Oğlum bir dur lan, öyle bir şey değil. Çocuk falan yok, başka bir şey.
He tamam.
Ne o zaman?
Babanı söyleyecek.
Tamam bir oturun bakalım.
Ben oturacağım. Yavaş yavaş.
Ben oturacağım. Kay! Oturma! Ayakta dur!
Tamam, lanet gelsin oturmayın tamam ya. Şöyle bir yayılın şöyle bir.
Yayılın babam yayılın.
Yayılın, yayıl.
Sakinleş. Sakinleş. Nasıl falan
Evi işgal ettiler. Şuraya bak Allah'ını seversen ya. Ne yaptınız?
Ne yapalım baba?
Ne yapalım baba?
Ne yapalım baba?
Tamam ne yaptıysanız ne yaptınız?
Ya baba hep ben de kesiyorsun ya.
Tamam söyle ha söyle içinde kal.
Ne yapalım baba? Oh be.
Ya tamam hadi konuşun anlatın. Acıktım.
Evet tamam. Babanızla biz bir karar aldık çocuklar.
Evet. Yani bu kararı açıklayınca çok da üzülmeyin ama acele karar da vermeyin tamam mı?
Babanızla biz.
Evet.
Ananızla ben.
Evet.
Yani ben ve babanız.
Evet.
Boşanıyoruz. Ya niye son birlikte söylemiyorsun lafı ya, son lafı?
Ne boşanması ya?
Evet boşanıyoruz.
Ne?
Lan bir durun. Lan bir dur. Oh. Bir dur. Aa, niye sevindiniz lan siz bu kadar?
Hey benim işte iki tane odam olacak o yüzden.
Benim de iki ayrı odam olacak, çok iyi.
Evet.
İki kat yemek yiyeceğim.
Evet.
Hayır tamam o kadar sevinmeyin. Siz zaten benimle kalacaksınız.
Pardon. Pardon. Sen benim çocuklarımı alamazsın.
Yok ya. Yok ya. Neden ben senin çocuğunu alamıyormuşum?
Ne demek ne demek alamıyormuşsun benim çocuklarım onlar?
Nereden senin çocuğun o? Sen mi doğurdun? Sen mi doğurdun ha?
Kim doğurdu lan?
Evet sen doğurdun.
Ha, ağzına söyledim. Ben alacağım çocukları.
Yok ya oğlum.
Hayır. Ne yapacağız o zaman? Bir şey yap.
Tamam. Tamam dur. Paylaşacağız o zaman.
Ne?
Nasıl ya?
Ne?
Ne ya Allah Allah. Zaten kalabalıksınız. Abi toplu bile şaşıramıyor. Zaten kalabalıksınız. Birbirinizi göremezsiniz. Bayramdan bayrama görseniz yeter. Allah Allah.
Evet. İkizlerden başlayalım.
He.
Şöyle yapalım. Bunlardan birini sen al. Bende iki tane var zaten.
Emin misin?
Evet ya, kullanmıyorum zaten. Öyle duruyor evde.
Bir şey diyeceğim. Takım bozulmasın. Bir tekir biri bekir olmasın.
Yok, hiç öyle takıntılarım yok benim. Yok.
Tamam Mehmet'i gönder o zaman.
Yürü sen. Mehmet sen git.
İlk defa ayrılıyoruz.
Defa.
Oğlum yükleme vurgu yapacaktın, unuttun mu?
Yükleme.
Oğlum ne yapıyorsun?
Oğlum.
Lan özne o.
Ya bunlar ayrılınca bir şeye benzemediler. Bütün fonksiyonlarını yitirdiler bunlar ya.
Neyse öyle idare edeceğiz. Göksu'nu ben alıyorum.
Aa! Hayır. Hayır. Göksu'nu dedim. O benim en değerli kızım. Onu asla alamazsın benden.
Dürüst ol Niyazi.
Evde tek maaş alan çocuk bu.
Heh, o yüzden ben alıyorum.
Ama olmaz ya. Haksızlık, sen alamazsın onu. Hayır Göksun.
Ya hayır ya, Allah Allah. Bana gelişi zaten 10 ay sürdü.
Aa! Sana gelişi 10 ay sürdü de öyle mi kaldı çocuk? Öyle mi kaldı? Ben bir sürü yatırım yaptım buna. Ağzına kusuyordu bu ya senin.
Ya of, bana sormayacak mısınız?
Ay, tamam annem soralım. Seni doğuran çilekeş anan soruyor. Kime gideceksin?
Seni doğurmasa da senin bütün dertlerini çeken dertkeş baban soruyor. Kime gideceksin?
Şimdi düşünüyorum, eğer annemle kalırsam sevgilimle rahat rahat görüşebilirim.
Senin sevgilin mi var?
Evet var, ne oldu? Bir sorun mu var kral?
Ha, hayır tabii ki.
Ha.
Şapşal kız, nerede sorun olacak? Yani ben kralsam sen prensessin, öyle değil mi?
Onu bilelim de.
Hiç problem yok.
İyi o zaman, iyi. Ben de o zaman şey yaparım. Babamda kalırsam arabanın anahtarını alırım.
Sen benim arabamla gizli gizli dolaşıyor musun lan?
Hayırdır, bir sorun mu var kral?
Evet bir sorun var kral. Bir tane çakarım ağzına görürsün şimdi ha.
Ya niye o yapınca oluyordu, biz yapınca niye olmuyor ya?
Oğlum senin ne cürmün var lan sen yapınca olacak?
Neden?
Sen öyle bir şey yapamazsın. Sen hayırsız evlatsın ya.
Niye ya?
İşsizsin çünkü.
Ha.
Hadi kızım karar ver hadi. Hadi annen mi baban mı hadi. Hadi kızım.
Ben annemi seçiyorum ya.
<laughs> Niye bu evde tek para kazanan bu kız? Dönüş düşünün bakalım. Kafa var kafa. Gülme lan. Gülme anneye öldür.
Demek anneni seçtin öyle mi?
Evet.
Kim lan o sevgili o zaman? Nerede sevgilin var senin?
Anne beni koru.
He?
Anne beni koru.
Ne oldu lan senin modelliğine? Merak etme kızım, kanatlarımın altındasın. Gör buraya.
Tamam, şöyle yapacağız o zaman. Şöyle yapacağız. Yoksunu madem sen aldın, yoksunu alana bu hediye. Siktir git. Al götür bunu.
Niyeymiş ya?
Başka türlü denge nasıl sağlanacak?
Ben kimle kalacağım?
Sen en küçüklerisin. Sen ne yapsak? Tamam masrafın şu anda çok ama ileride büyük bir yatırıma dönüşebilirsin. Bitcoin gibi. Kararsız kaldım şu an.
Şey yapalım, Gökhan'la Ahmet'i sana vereyim, Efsun'u bana ver.
Olmaz. Olmaz. Hiç kusura bakma, Efsun'u sana veremem. Ya çünkü Yoksun'u sen aldın. Ya öyle kurtarmaz. Yoksun'u sen aldıysan Efsun'un bende kalması lazım.
Beni kim alacak? Konuşsanıza lan!
Sen çok masraflısın, baban alsın.
Krallar ben kaçıyorum o zaman. Bir şey diyor musunuz? Bari burada konuşun lan!
Tamam lan tamam gel. Tamam geç şuraya. Artık diyetisyen masraflarını falan karşılarız. Ne yapalım?
Baba, diyetisyene vereceğim parayı bana ver yiyeyim.
Mantıklı.
Anlaştık.
Tamam o zaman. Geç Gökhan, ne yapalım artık? Biz böyleyiz. Biz böyleyiz. Siz de öylesiniz, tamam mı?
Tamam biz de böyleyiz o zaman. Tamam.
Tamam mı?
Anlaştık mı?
Kabul.
Kabul.
Tamam.
Tamam.
Anlaştık mı?
Takımlar kuruldu. Hadi.
Tamam.
Tamam. Oo.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi o.
Babalara geldik. Babalara geldik.
Babalara geldik.
Kim?
Efendim? Evet, hemen. Hı hı. Ne abi, işe mi alındım? 20.000 mi? 1200 dolar mı? Ayakta mı duramıyorum? İyi, tamam. Tamam, pazartesi görüşürüz. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Çok histerik konuştum inşallah şey vazgeçmem.
Hadi.
Koyduk mu?
Ama nasıl olur ki? Böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir şey olmaz. Ya anlaşmadan önce Gökhan bu kadar değerli değildi. Anlaşmadan sonra oldu bu. Bir daha yapacağız anlaşmayı.
Hayır, hiç de öyle bir şey yok.
Kusura bakma babası, yani biz de genetik mühendisiyiz. Hani öyle çalışmadığımdan değil, şartları beğenmiyordum. O yüzden ben...
Ağlama Niyazi, ağlama. Ağlama, hiç ağlama şu anda.
Hayır, olmaz.
Doğru yatırım yapsaydın.
Olmaz.
Doğru, hayır, izin vermiyorum.
Gökhan bende kalacak.
Hayır, ne demek ya?
Gökhan bende kalacak, olmaz.
Ne, tekrar mı yapacağız Allah Allah?
Evet, yok.
Hayır dedim, olmaz.
Senin gözlerin siyah mıydı kız?
Evet.
Fark etmemişim.
Lan altı çocuğu gözünüz kapalı nasıl yaptınız ya?
Aa, senin yanında da ben mi vardı?
Biz çıkalım o zaman.
Tamam, tamam hadi çıkın kendi evinize gidin hadi. Biz böyleyiz.
Yok ya. Ne demek kendi evinize gidin? Bu evde biz kalacağız.
Ne demek biz kalacağız ya?
Evet.
Olmaz öyle şey. Yazı tura atalım.
Olmaz. Sen çok şanslısın. Şey yapalım. Bilgi yarışması yapalım.
Tamam mı lan?
Tamam.
Hadi bakalım bilgi yarışması.
Tamam, herkes kendi takımına soru soracak.
Tamam.
Bilen kazanıyor, tamam mı?
Tamam. Bilen kazanır, bu evde kalır ona göre.
Ver lan. Hadi geç.
Hı.
İyi hadi sen başla hadi.
Ben mi soruyorum? Ben mi başlayayım? Tamam. Tamam. Çocuklar. Şimdi ben size zor sorular sorayım. Sen de zor sorular sor ama.
Tamam, zor sor.
Adalet olsun bak.
Tabii ki.
Öyle şey olmaz yani.
Tabii.
Zor soruyorum. Hazırlıklı olun. 2 kere 2.
Ya bu ne biçim 2 kere 2 ne ya?
soru Ne var zor? 2 kere 2 5. Ben bilemiyorum.
Sana zor tabii, sana zor.
Tamam.
Düzgün sor.
Benim doğum tarihim kaç?
Oo.
Lan!
Ekinler çıktığında mıydı?
Başaklar. Başaklar geldiğinde.
Hadi süreniz doluyor. hadi.
Cemre düşüyor, yok.
Ekinler dize kadar mıydı?
O değil.
Hadi yazın bir şeyler.
Başak geldi ya, bizim komşu Başak gelince doğmadı.
Başaklar
Komşu Başak
3, 2, 1 doldu. Göster.
Oğlum size yazıklar olsun, bu ne lan? Benim doğum tarihimi bilmiyor musunuz siz?
Yani gerçek hayatta ne işimize yarar diye çalışmadık ona.
Allah yazıklar.
Oğlum.
Vallahi.
1966 be.
Teşekkür ederim hacım.
Ne demek? Evet, benim kızlık soyadım ne? Çabuk. Çabuk. Hadi. Bak şimdi nasıl. Hadi, evet. ZR ne lan?
Bankalar ikinci ve beşinci harfini sorduğu için bir tek onu biliyorlar.
Ulan size yazıklar olsun be. Ya 1+1 evde kıç kadar böyle oturuyoruz, birbirimizi tanımamışız daha.
Annenizin evlenmeden önceki soyadı Öztürk'tü.
Sağ ol Niyazi.
Ne demek?
Yani Ayşen Yılmaz daha kulağa hoş geliyor ama.
Her üç kişiden birinin soyadı Yılmaz olduğu için olabilir mi acaba?
Hı.
Sus.
Tamam, 0-0. Sıra bende.
Hadi.
Hı. Benim ayakkabı numaram kaç?
Ben biliyorum, 49.
Yok, 76. Ya siz beni çıldırtacak mısınız ya?
Ya kızım 43, 43. Allah Allah, benim en sevdiğim çiçek.
Fesleğen.
Yok, maydanoz gerizekalı. Fesleğen diyor ya.
Benim en sevdiğim dizi.
Kurtlar Vadisi.
Ya sihirli annem.
Babanızı hiç mi tanımadınız?
Ya ben her gün izliyorum bunu. Bunu biliyor olmanız lazım. Habara hubara hop. Habara hubara hop.
Ya ben senin bir engelin var sanıyordum.
Çok ayıp. Tamam, son soru. Benim en çok yemeği sevdiğim şey.
Başımızın eti.
Ya size yazıklar olsun ya. Siz nasıl evlatsınız ya? Annenizin en sevdiği yemek mantı. Ayakkabı numarası 36. Soyadı Öztürk. Bunları nasıl bilmezsiniz siz ya?
Aa, Niyazi unutmamışsın.
Nasıl unutayım? Ayten.
Ayşe salak.
Ha, şaka olsun diye yaptım ya. Unutmadım kız. Unutur muyum hiç? Ha bunlar unutmuş. Şuraya bak. Biz bunları hatırlayacağız diye kendimizi unutmuşuz ya. 6 tane çocuk yetiştireceğiz diye biz birbirimizi unutmuşuz. Bir de boşanmaya falan kalktık. Bana bak. Diyorum ki <laughs> şu boşanma işinden vaz mı geçsek ha?
Öyle mi?
Evet.
Vazgeçelim be.
Vazgeçelim değil mi?
Vallahi vazgeçelim.
Krallar biz kaçıyoruz o zaman.
İyi hadi gidin.
Gitsinler vallahi gitsinler. Gidin lan. Gidin oğlum.
Gidin biz size bakamayız.
Nereye gidelim ya?
Bunları sosyal hizmetlere mi versek böyle komple?
Ya ne sosyal hizmeti ya? Ne saçmalıyorsun?
Çok mantıklı. Tamam lan gelin hadi.
Tamam gel salak, şaka yapıyoruz manyaklar.
Gel şaka yapayım gel. Seni kimse hangi sosyal hizmet alsın seni ya? Ya canım benim. <laughs>
E hadi o zaman şöyle güzel bir yemek yiyelim.
Oh!
Gökhan da sabah işe gidecek, erken uyusun o. Hadi.
He yok. Babam beni almadı ya, ben ona şey olsun diye yaptım. Bankadan aradılar, borç bir 20 bin var mı ya?
20 bin.
Gökhan senin çocuğun.
Hayır senin.
Benim değil ki.
En son senin tarafına geçti.
Hayır, hayır, hayır. Hadi biz yemeğe gidelim. Senin çocuğun. Hadi, hadi, hadi. Evet, sen ödeyeceksin.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Vay be. Bugün neler oluyor arkadaşlar? Bir zil daha. Kim yazmıştı?
Cemile Beste ben.
Beste Hilmi ben.
Cemile, Beste ve Hilmi zile gidiyor. Buyurun seyircimiz.
Beste.
Beste gel. Besteciğimiz gel, gel zil. Yani bana kalırsa bir yani bilgi yarışmasına kadar gelene kadar biraz böyle bir zorlandı ama bilgi yarışması ve ailenin yani karı koca birbirini tanıyor olması orada acayip güzel tempolandı. O yüzden finale doğru çok yükseldi skeç. Güzel bir zil oldu. Evet sevgili izleyenler, alkışlar bu şahane ekibe gelsin.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.
Çok güzel hareketler bunlar.